Nasıl? Hatırlıyor musun?
He.
Oku bakalım bir.
Anası korkma sönmez bu şafaklarda yüzler sancak, sönmeden yurdumun üstünde tütenen solacak.
Bir oku.
O benim milletimin yıldızı parlayacak, o benimdir, o benim milletimdir ancak. Çatma kurban olayım şehrere ey nazlı hilal. Kahramanlık var ne bu şiddet ne bu celal, sana olmaz döken kanlar. Hepsi helal. Hakkıdır hakka tapan, milletimin istiklal. Ben ezelden beri hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Göklerin sevgimi bir çiğleri aşarım. Yırtarım dağları enginlere sığmaz taşarım. Bastığın yerleri toprakta geçme tarih. Düşün altında binlerce kefensiz yatanı. Sen bir şehit olursun yazıktır gitme atanı. Verme dünyalara. Al sen de bu cennet vatanı.
Helal olsun büyük baba sana.